Selamun aleyküm. Oyun Mekaniği kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Talha. Arkadaşlar bugün PES 2020'de uefa Euro 2020 müsabakasına başlıyoruz gençler. Avrupa Futbol Şampiyonası'na başlıyoruz yani. A milli futbol takımımız ile yani Türkiye'miz ile bu şampiyonaya katılacağız. Bakalım gruplardan çıkabileceğiz mi ya da finale kadar kalabileceğiz mi onu göreceğiz. Ben size zaten bu uefa Euro 2020 müsabakasının daha ilk çıktığı gün bir incelemesini yapmıştım yani bir gösteri maçı yapmıştım gençler. O videomu da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Belki linkini koyarım bu videoya. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım. Ben bu videoda ekstradan bir inceleme yapmayacağım. Sadece farklı yani müsabakada görmediğim yani bu turnuvada görmediğim farklı bir özellik varsa onu söyleyeceğim size ve isterseniz başlayalım gençler. uefa Euro 2020 başlıyor. Türkiye'mizde bu müsabakada başarılar, iyi bir turnuva, iyi bir müsabaka olması dileğiyle. Maç düzeyi gençler süperstar. İyi. Maç süresi 10 dakika gençler. Yeterlidir yani. Sakatlıklar da gençler açık olsun. Yani gerçekçi bir maç yapalım ve ok diyelim. Tabii ki de buradan gençler Türkiye'mizi seçelim ve Türkiye'mizi seçiyoruz. Diğer takımları seçmeyeceğim tabii ki o kadar Türkiye'miz varken. Ve gençler uefa Euro 2020'de gruplar belli oldu. Biz A grubundayız. İtalya, Galler ve İsviçre ile maç yapacağız yani. Grubumuzda bu üç takımla gençler eşleştik. Bakalım bizi neler bekliyor bu grupta. İtalya, Galler gençler çok zorlu zorlu rakipler bunlar. Bakalım ama biz bunların üstesinden gelebiliriz. Gençler biz zoru başarırız. Bakalım bizim mücadelemiz nasıl gençler? uefa Euro 2020'de ve oka basıyoruz. A grubundayız. Ve başlıyoruz gençler. UEFA Presents gençler. Ben bu videoyu size izletmeyeceğim yani tamamını. Avrupa Futbol Şampiyonası'na gençler başlıyoruz. Harika yapmışlar yani gençler videoları, görselleri falan filan. Ve ilk maçımız İtalya ile gençler. Gruplar maç günü 1. Türkiye-İtalya maçı başlayacak. İtalya'yı bakalım yenebileceğiz mi? İtalya'yı yenip diğer maçlara çok rahat bir şekilde çıkmamız gerekiyor. Zamanı ileri alıyoruz ve sonraki maça git diyoruz gençler. Ben bir formaları değiştireyim yani ben beyaz formayı gençler seçeceğim yani daha çok beğeniyorum. İtalya'nın da forması bu şekilde kalsın. Takım yönetimine geçiş yapalım. Takım yönetiminde bakalım hangi futbolcularımız var. Burak Yılmaz forvette, Cengiz sağda, Hakan solda. Hakan'la Ozan Tufan'ın ben yerini değiştireyim gençler. Hakan Çalhanoğlu orta sahada maç yapsın yani oynasın. Yedeklerde Emre Belözoğlu, İrfan Can, Deniz Türüç gibi gençler daha iyi futbolcularımız var. İkinci yarı bu futbolcuları da dahil edebiliriz.
İsterseniz başlama vuruşu diyelim gençler ve ben bir stadyuma da bakayım yani. Gece maçı yapalım. Gençler yani gündüz maçını çok beğenmiyorum ben. Gece maçı daha iyi olabilir ve başlama vuruşu diyoruz gençler ve maçımıza geçiş yapıyoruz. Harika atmosferde, harika bir modda ve harika grafiklerde maç başlayacak. İki takıma da başarılar ama A milli futbol takımımızın tabi galip gelmesini istiyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. İzlemeyi, like atmayı tabii ki de unutmayın. Gençler harika bir atmosferde, harika bir grafikte ve harika bir scoreboard'da maçımız başlayacak ve maçımıza geçiş yapalım. Türkiye'mizin başlama vuruşuyla maç başladı. Merih Demiral. Haydi Türkiye diyoruz. Umut Meraş. Verdi pası Ozan Tufan. Ozan. Ozan Tufan'dan pas. Çağlar. Merih. Sakin bir maç yapalım gençler yani. Sakin bir ve soğukkanlı bir futbol ortaya koyalım. Cengiz. Verdi pası sola. Umut Meraş. Umut. Ozan'a. Ozan. Pas güzel. Okay. Hakem. Orada faul var. Şimdi İtalya atak gerçekleştirme çabasında. Tehlikeli geliyorlar. İtalya ama defansımız sakin bir şekilde topu karşıladı. Şimdi biz hızlı çıkma şansımız var. Verdik pası Hakan Çalhanoğlu'na ama top geçmedi. Şimdi top onlarda. Lorenzo verdi. Jorginho. Barella'ya. Ondan pas geçmedi. Şimdi top bizde kaldı. Mahmut Tekdemir. Ondan pas Burak Yılmaz'a doğru. Burak verdi Okay'a. Okay. Okay'dan pas Meri'ye. Biraz daha pas yaparak rakip sahaya geçmeye çalışıyoruz gençler. Hızlı çıkmıyoruz. Daha çok pas yapıyoruz. Cengiz verdi. Cengiz. Cengiz. Cengiz Ünder. Verdi Okay'a. Okay'dan pas Umut Meraş. Ondan da pas Ozan'a, top geçmedi. Şimdi top İtalya takımında. Baskımız var ön alanda. Top ama İtalya'da kaldı. Bernardeschi. Lorenzo'ya pas. Lorenzo. Romagnoli. Jorginho. Ondan pas sol kanada El Shaarawy. Gençler gene top onda kaldı. El Shaarawy orta. Merih Demiral kafaya vurdu. El Shaarawy top onda. Etkili gelme çabasında İtalya. İyi pas yaptı şu ana kadar. Aman çocuklar. Kapalım topu ve top dışarı gitti. İtalya gençler çok pas yaptı. Bir türlü topu kapamadık İtalya'dan ve top dışarı gidiyor. Mert Günok.
Umut Meraş. Hakan'a verdi. Hakan. Top gene Umut Meraş'ta. Umut Meraş'tan pas Çağlar. Okay'a Okay. Merih Demiral. Mahmut Tekdemir. Cengiz'e verdi. Cengiz. Cengiz'in önü boş. Cengiz. Cengiz. İyi sıyrıldı. Cengiz. Orta. Şut. Ve top dışarı gitti. Gençler iyi bir şut geldi ama top defansa çarpıp dışarıya gidiyor. Etkili geldik Türkiye. Hakan. Orta geldi. Burak Yılmaz. Vuramadı. Umut Meraş. Verdi Hakan. İyi orta. Geldi ama top gene bizde mi kaldı? Evet. Top bizde şimdi. Mahmut Tekdemir. Verdi Zeki Çelik. Zeki Cengiz'e verdi. Cengiz. Orta ama top geçmiyor. Top bir kez daha bizde mi? Evet. Okay. İyi pas Zeki Çelik. Ondan Cengiz'e. Cengiz sıyrılamadı. Cengiz Ünder sıyrılamadı. Şimdi top bizde mi kalacak? Evet, top bizde. Merih verdi. Hakem orada faul yok mu? Çağlar verdi. Hakan Çalhanoğlu sıyrıldı. Hakan vurdu ama top defanstan sekiyor ve top dışarı gidiyor gençler. İtalya çok iyi bir şekilde kapanıyor. İyi defans yapıyor İtalya. Bir türlü top kaleyi bulmadı. Hakan ortayı açtı gençler. Çok tempolu bir maç oluyor. Zeki Çelik top sekti. Mahmut Tekdemir. Okay vuracak. Okay vurdu, top dışarı gitti. Okay Yokuşlu. Maç şu ana kadar tempolu ve Türkiye'miz daha fazla gençler rakip kalede. İsabetli pasta İtalya bir tık daha üstün. Merih Demiral vurdu kafayı. Top şimdi sol kanatta diyecektim ama top taç bizim. Zeki Çelik. Merih Demiral, sakin bir maç olsun. Umut Meraş. Verdik pası Okay. Ondan pas Zeki Çelik. Cengiz. Cengiz'den pas, top geçmedi. Burak Yılmaz. Hakan, pres var. Pres var. O pres sonuç verecek mi? Vermedi. Merih Demiral, engellemen lazım Merih. Harika müdahale Merih Demiral'dan. Mahmut Tekdemir kritik bir müdahaleydi ama top kayboldu. Top gene bizde sakin. Mahmut'tan pas. Okay ve pas hatası geldi.
Aman çocuklar, kaleciyle karşı karşıya ve top ağlarımıza gidiyor. İtalya 1-0 önde. Orada o kadar defans yaptık ama bir işe yaramadı. Okay, Meri, Mahmut Tekdemir verdi Okay'a, Okay. Ondan pas Mahmut'a, Mahmut'tan Zeki Çelik. Ondan pas. Top geçmiyor. Top gene bizde ama. Sakin Zeki Çelik. Mahmut. Okay'a Okay. O da bıraktı Hakan'a. Hakan Çalhanoğlu vurdu ama top defansa çarpıyor. Haydi. Haydi çocuklar, gol gelsin Çağlar. Kafa vuruşu gelmedi. Top gene bizde Çağlar. Çağlar döndü. Çağlar Söyüncü vurdu, top gene. Hakem korneri vermiyor gençler. Köşe vuruşunu izin vermedi hakem, maçı bitirdi ve ilk yarıda bizim daha çok topla hakimiyetimiz oldu ve daha çok şutumuz oldu. Bakalım ikinci yarıda da ilk yarıdaki gibi bu futbolumuzu sergileyebileceğiz mi? Ona bakalım. Evet. Baskımız var. Pres var, bakalım o pres sonuç verecek mi? Onu göreceğiz. El Şaravi. El Şaravi boşta. Ceza sahası Merih Demiral. Çok iyi müdahale Merih Demiral'dan. Okay verdi pası Zeki Çelik şimdi. Zeki hızlı atak şansı Türkiye'miz için. İyi pas. Burak Yılmaz'a doğru ama Burak Yılmaz topu kontrol edemedi. Pres var. Önde pres var. Evet, top bizde, sakin. Meri indirdi top şimdi Mert Günok'ta. Mert. Top bir kez daha Mert'te. Merih Demiral verdi Mahmut Tekdemir, Zeki Çelik. Ondan pas geçmedi. Verratti. Spinazzola verdi Jorginho. Ondan da pas Immobile. Etkili gelme çabası, şut direkten döndü top. İtalya etkili geldi. Meri. Umut Meraş. Okay'a Okay. Hakan'a şimdi. Hakan'dan iyi pas. Burak Yılmaz karşı karşıya. Burak Yılmaz topu dışarı attı. Burak Yılmaz, golcü Burak Yılmaz topu dışarı gönderiyor. Etkili geldik. Gençler maç tempolu benim çok hoşuma da gitti yani. Gösteri maçından bir farkı yok şu ana kadar. Yani bunu söyleyebilirim açıkçası. Güzel. Aman boşluk var. Immobile, Immobile, Mert. Evet şimdi hızlı çıkabiliriz. Pas geçmedi ama. Pas geçmedi ama top bizde mi? Değil galiba. Lorenzo.
Evet, etkili gelme çabası İtalya'da gene. Merih Demiral engelle onu Merih ve engelledi Merih, top kornere gidiyor. İtalya köşe vuruşu kullanacak. Şimdi 1-1, sonra da 2-1 öne geçme şansımız hala var. Bakalım. Haydi çocuklar, orta bir kafa. Tehlikeli geldiler. Ceza sahamıza top hala. Top bir türlü çıkmadı. Şut geldi, defans. Sakin. Cengiz şimdi. Cengiz'e top kaldı. Hızlı çıkabiliriz. Top Burak Yılmaz'da ama offside diyor hakem. Offside bayrağı havada. İki adımda resmen offside. Chiellini ileri uzun kullandı. Hakan'a doğru. Hakan Çalhanoğlu top sekti ama top bizde kaldı. Evet, sakin Mert. Şimdi top bizde Mahmut Tekdemir. Ondan pas Umut Meraş. Umut Meraş. Top bizde, evet, Okay. Okay yokuşu sıyrıldı. Okay. Okay ama topu kaybetti Okay. Pas vermedi orada, topu kaybetti. Evet, top şimdi Immobile'de. Immobile etkilidir. Sağ kanattan geliyorlar. İyi paslaştı İtalya. Bernardeschi ama müdahale geldi. Hakem orada bir an bayrağını kaldırdı yani. Foul vardı ama avantaja bıraktı hakem. Ceza sahası içi 2-0 oldu. İtalya gençler çok iyi paslaşıyor ve golü de rahat bir şekilde buluyor. Bernardeschi çıkıyor gençler. Bu arada Bernardeschi çıktı. Umut Meraş. Ozan'a şimdi Ozan. İyi pas. Hakem faul. Orada faul var. Okay'a yapılan hareket faul. Haydi Hakan Çalhanoğlu. Haydi Hakan. İyi vurursan gol olur. Top sekti ama Donnarumma'da kaldı. Donnarumma da iyi kalecidir bu arada. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Meri. Evet, topu aldı Meri. Mahmut. Tekdemir. İyi geliyoruz. Hakan bıraktı Burak. Çağlar. Topu kaybetti. Immobile. Immobile gene Merih Demiral. Gençler, Merih Demiral bugün defansta bayağı iyiydi. Pas. Ozan. Ozan verdi. Okay. İyi pas mı, top geçmedi bir kez daha. Merih dokun ona. Mahmut Tekdemir. Hadi çocuğum, Mahmut aldı. Mahmut aldı. Sakin aldı Mahmut. Zeki Çelik. Verdik pası. Aman aman aman. Immobile. Immobile verdi. Kaçtı gene Immobile kaçtı. Mert Günok kale boş. Ceza sahası El Şarabi ama defansımız araya giriyor, evet. Hakem orada faul yok mu? Evet, top kornere gidiyor. Dakikalar 83. Umut Meraş.
Evet, top bizde mi değil. Top kornere çıktı. Hakan. Haydi Hakan Çalhanoğlu. Köşe vuruşu kullanacak Verratti. Kullandı. Boşluk var. Kafa vuruş gelmesin. Top sekti bu arada. Merih vur, orada vurdu Merih. Cengiz şimdi. Ondan pas iyi yere Çağlar. Çağlar. Burak Yılmaz. Top onda Burak. Burak Yılmaz. Topu kaybediyor. Evet. Merih Demiral kafayı vurdu. İyi vurdu Merih. Cengiz'den de pas Burak Yılmaz'a doğru. Burak Yılmaz ama şut imkanı yok. Şut imkanı yok. Top onlarda kaldı. Gençler takım çok yoruldu. Takım çok yoruldu. Top bize kaldı. Evet. Mahmut Tekdemir'den iyi pas mı? Değil. Top geçmedi. Şimdi top bizde mi? Değil. 90 artı kaç verdi hakem şu an? Göremiyorum maçın temposundan. 90 artı 2 vermiş hakem ama Umut Meraş'ta kaldı. Umut Meraş hata geldi Umut. Çisa. Çisa. Güzel ve gençler maç bitiyor galiba ve maç bitti evet. Gençler maçımızda mağlup olduk yani ilk maçımızda. Turnuvaya iyi başlayamadık yani. Avrupa Futbol Şampiyonası'na iyi başlayamadık ama gençler fena bir maç çıkartmadık yani. Çok fazla gol fırsatımız gençler
Please turn to the right screen the matches.
oldu ama bu fırsatları değerlendiremedik. İtalya geldi ve golleri buldu ve 2-0 galip geldi. Bakalım Galler İsviçre maçı ne olmuş? İsviçre ile Galler 1-1 berabere kalmış ki gençler, bu bizim işimize gelir çünkü biz 0 puandayız. Eğer Galler ve İsviçre'den birini yendiğimiz zaman ikinci falan olma ihtimalimiz var. Bu arada gençler diğer maçımız Galler'leymiş. Galler'le olan maçımızı bu bölüm yapmayacağım. İzlemeyi unutmayın gençler. Her ne kadar mağlup de olsam izlemeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda, farklı içeriklerde görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.